Evet değerli kardeşlerim, yüz ikinci ayet bize neyi anlatıyor? Anlamaya çalışalım. Ayetlerin meali var, manası var. Kolay taraflarından anlamaya çalışalım. Neresi kolayımıza geliyorsa önce kendimizi yetiştirmek, anlayışımızı geliştirmek için kolay tarafından anlamaya çalışalım. Peygamberle burada yüz ikinci ayette peygamberle namaz kılmanın ehemmiyeti, doğru yolda, yolda yürümenin ehemmiyeti, her türlü örneğin ortaya konması, fitnenin, zulmün, adaletsizliğin manasındaki yaşanan bir hayatın öğrenilmesi. Birçok insan zulüm nedir, ben zulüm etmiyorum der. Ama sen zulmediyorsun da etmiyorum diyorsun. Cehalette olmadığını zannediyorsun. Tam cehaletin bataklığındasın belki. Bunlardan neyle kurtaracaksın? Belki yetmiş senedir de Kur'an okuyorsun. seksen senedir de teheccüd namazı kılıyorsun. yüz yirmi senedir de tarikat şeyhisin. Hala fitnenin içindesin, hala cehalettesin. Hiç farkında değil misin? Farkında olamazsın. Kim düzeltecek bunu? Allah'ın gönderdiği elçisi. Evet. İşte bu. Nasıl? O yolda yürürken, namaz yolunda, niyaz yolunda, efendim hicret yolunda nasıl hicret edilir? Bunların pratiğe dökülmesi, pratiğin öğrenilmesi, nasıl hicret edilir? Ne şekillerde hicret edilir? Sade bunlar bizim anlatımlarımız. Ama gidersek kimse peygamberin dizin dibine çökersek nasıl namaz kılıyor öğreniriz. Neler düşünülerek namaz kılıyor öğreniriz. Ha ben de biliyorum diyenlerin sayısı yok. Yani müşriklerin sayısı yok. Enaniyet prangaları vurulmuş insanların sayısı yok. E benim maneviyatım Hristiyanlarda, Yahudilerde, putperestlerde inanın kalp gözü açık insanlar var. Çok çok. Yani ben tarikat şeyhiyim, benim kalp gözüm açık, rüya görüyorum, maneviyat görüyorum. Oturunca gözümü kapatıp görüyorum. İnanın Hristiyan, Yahudi, kilise papazı, rahip, ruhban. Değerli kardeşler, inanın putperestler de var. Kalp gözü açık, putperestin kalp gözü açık. Ama bunlara inanmaz o kadar zor ki. Çünkü hak ve hakikati anlamakta bir gayemiz yok. E sorun isterseniz. Halep orada, Arşin burada, sorun. Putperestler var. Evet. Sorun. Kalp gözün var mı? Yarın olacağı biliyor musun? Ya da işte neler oluyor biliyor musun? Görüyor musun? Mana, maneviyat, kalp gözü, maneviyat gözü falan vesaire. Biliyor, görüyor.
Bunları iyi anlayalım, iyi çözelim. Onun için İslam'ın pratiği, dinin yenilenmesinde faktör, önder çok önemlidir. Ben de önderim, ben de biliyorum, ben de ilahiyatçıyım, ben de şeyhim. Yok arkadaşım. Allah elçi göndermişse senin her şeyin sıfırlanmış demektir. Bu dinde bir yenilenme var demektir. Ayetler belli, ana ana hedef belli ama bizlere kapalı. Ayetleri anlama kapalı bizlere. Kapalı, göremiyoruz, anlayamıyoruz. Anlayışımızı kim geliştirecek, nasıl geliştirecek? İşte peygamber geliştirecek. Onunla omuz omuza, diz dize, yan yana. E bu da yine bir önceki yüz birinci ayette dediğimiz gibi cüret, cesaret ve iman. İman cesaretten ibarettir. Kalpteki fitnenin şöyle olursa böyle olur, böyle olursa şöyle olur. Öyle olursa öyle olur, münafık olursun işte. Hepsi böyle olur. Başka ayetlerde ana diyor bizim evlerimiz açıyordu, işte malımız gider diye korktuk. Sel gelecek, yağmur gelecek diye korktuk, şu olacak diye korktuk. Ya hep korku. Ne? Cesaret. İman yok ya. Cesaret imandan ibaret. İman ettikten sonra cesaret artar. Demek ki yani imanı gözden geçirmek lazım. İslam'ı demiyorum, Müslümanlığı demiyorum. İmandan bahsediyorum. İmandan bahsediyorum. Bunları hafife almazsanız iyi olur yani. Hafife almayın, önemseyelim. İçinde doğru sözler vardır. Ha bazen canımızı yakacak şeyler vardır. Ben bunları önce kendime söylüyorum, ondan sonra başkalarına. Ben de sizler gibi işte bir insanım, normal insanım yani. Burada farklı anlar. Sizler belki de benden daha iyi anlarsınız. Ama anlamaya çalışırsanız anlarsınız. Anlamaya çalışırsak, gayret edersek, anlamamızı geliştirirsek gene bunun en güzel yolu peygamberin dizinin dibine çökmektir. Efendim ben ağayım, paşayım, bakanım, tarikat şeyhiyim, diyanet e, etiketim var, ilahiyat ok. Bunlar bitmiştir. Allah okutmuş, bütün kitapları göndermişse senin bütün her bilgin iflastır. Sıfırdır, sıfır. Bizim ne bilgimiz olur? Allah öğretmiştir. Ne öğrettiğini de bilmiyoruz. Bu çağa göre ne öğretmişse odur. Odur ilahi. Ama bilmiyoruz. İnşallah hep birlikte.